Hindistan'dan, Bangalore'dan herkese selamlar. Hemen yanımda okuduğunuz G yirmi zirvesi bu yıl Hindistan'da düzenleniyor. Onların ev sahipliğinde düzenleniyor. Peki G yirmi zirvesi nedir ve biz Hindistan'da, Bangalore şehrinde ne yapıyoruz, onları da açıklayayım. G yirmi zirvesi dünyanın en büyük yirmi ekonomisini elinde tutan ülkeleri temsil ediyor. Dünyanın en büyük yirmi ekonomisinin ülkelerini temsil eden bakanlar, ekonomi bakanları bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri bir araya geliyor ve dünyadaki ekonomik gidişatı tartışıyorlar. İşte bu yıl yirmi dördüncüsü düzenleniyor ve Hindistan'ın ev sahipliğinde düzenleniyor. Bulunduğumuz Bangalore şehri aslında birçok ev sahipliği yapan şehirden bir tanesi. Bir yıl boyunca Hindistan ev sahipliği yapıyor ve çeşitli tarihlerde farklı temalarda zirveler gerçekleşiyor. Mesela Eylül'ün ikinci haftasında bu yirmi ülkenin başkanları bir araya gelerek farklı konuları konuşacaklar. Biz şu anda Dijital İnovasyon Birliği'nin de ortaklaşa düzenlediği inovasyonların konuşulduğu ve bunun ekonomiye etkisinin konuşulduğu bir zirvedeyiz. İki günlük etkinlik. Bunun içerisinde Ekonomi Bakanlarının katıldığı, Hindistan'ın en büyük startuplarının, yani girişimlerinin milyar dolar seviyesine ulaşmış girişimlerinin başkanlarının, kurucularının konuştuğu paneller ve aynı zamanda dünyanın yirmi büyük ekonomisinin ülkesi artı dokuz tane de konuk ülkeden gelen girişimler, startuplar burada bir araya geldi. İşte biz de bunlardan bir tanesi olan moveon'la birlikte buraya geldik ve yüz elli tane inovasyonun beraber yarışacağı bir yarışmaya katılıyoruz. Jüri üyeleri her bir sunumu dinleyecek, onları değerlendirecek ve bunun sonucunda da bir ödül verecek. G yirmiyi biraz daha anlatmak gerekirse, dünyanın yirmi büyük ekonomisi dedik ama parasal karşılığı da dünyadaki gelirin yüzde seksen beşini oluşturuyor bu ülkeler ve dünya ticaretinin de yüzde yetmişini elinde bulunduruyor. Türkiye de o ülkelerden biri ve diğer dokuz konuk ülkenin içerisinde de birçok farklı ülkeyi size bayraklarıyla birlikte, e, göstereceğim. Bunları da tek tek saymaya uğraşmayalım. Biraz startupları, yani girişimleri, ekonomiye olan etkilerini konuşmak gerekiyor. Bunu da giriş koridorundaki temsil ettikleri ülkeler ve onlara dair bilgilerle birlikte anlatayım.
Öncelikle startup, yani Türkçe karşılığı girişimler. Bunlar ekonomiye o kadar çok etki ediyor ki aslında dünya ticaretini de yönlendiren şirketler diyebiliriz. Bir anda büyüyebiliyorlar. Değerleri çok fazla artabiliyor ve bulundukları kategorileri e, sürükleyebiliyorlar. Çok yıllık şirketleri geride bırakabiliyorlar. Bu açıdan çok önemli ve bugünkü zirvede de çokça konuşulacak zaten. Konukların arasında bunlar da var. Şu anda ülkelerin resimlerini ve onlara ait özet bilgilerini konferans salonuna giriş koridorunda bulabiliyoruz ve Türkiye'nin yanındayız. Özetle Türkiye hakkında şunu diyorlar. Global dünyadaki sıra, sıralaması kırk beş. Unicornları üç. Unicorn demek milyar dolar değerleme seviyesine ulaşan girişim demek. Türkiye'de üç tane milyar dolar değerlemesine ulaşan girişim var. Ve şu anda da aktif startuplar, aktif girişimler bin beş yüz adet. Ve onlardan biri moveon şu anda burada yarışıyor diyelim efendim. Devam etmek gerekirse Türkiye'nin bir yanında Amerika Birleşik Devletleri konumlanmış. Bu da çok iyi bir özet çünkü dünyanın en önemli girişim konusundaki ülkesi Amerika Birleşik Devletleri. Dünya sıralaması bir, milyar dolar seviyesini geçmiş girişim sayısı yedi yüz dört ve ülkedeki aktif girişim sayısı yetmiş iki bin beş yüz altmış. Nasıl bir seviyeden bahsettiğimizi çok daha iyi anlamışsınızdır. İşte bu koridor G yirmi ülkelerinin her birinin startup konusundaki özetleriyle birlikte, eee, bir giriş sağlıyor. İçeride birinci günde Hindistan'ın da kendi içerisinde milyar dolar seviyesine ulaşmış startupları, girişimleri var. Onların da kurucularının konuşmalarına şahitlik ettik. Birçok kişiye, e, şu mesajı verdiler. Girişimci bir ruhta olun, cesaretli olun ve siz de kendi fikrinizi savunarak bir konuya atılım gerçekleştirin. Elbette başarılı olmak zorunda değilsiniz ama denemelerin sonucunda elbette başaracaksınız. Böyle bir özü vardı işin. Tabii sadece bizim gibi startuplar burada bulunmuyor. Ekonomi bakanları burada bulunmuyor. Aynı zamanda sevdiğim bir noktada birçok genç arkadaşımız, genç derken okullardan gelen öğrencilerin de bulunduğu bölümler vardı. Yüzlerce, belki binlerce öğrenci buraya geliyor ve Hindistan'ın o özündeki inovasyonu daha çok yaşamaya, cesaretlenmeye ve abileri gibi diyelim veya ablaları gibi onlar da bir girişim olma yolunda ilerlemeye karar verecekleri bir ortamın içerisine giriyorlar. Şimdiden bu ruhu, bu enerjiyi aşılamak için böyle bir organizasyona davet etmişler. Bu açıdan da çok beğendiğimi söylemem lazım.
Evet, artık gün sonu diyelim. Biz hemen hemen dört gün geçirdik. Hindistan'da dördüncü günümüz. İki günlük etkinliğin de sonuna geldik. Burada G yirmi zirvesi Hindistan'ın ev sahipliğinde yapılıyor ve bu zirve kapsamında yirmi ülke artı üç ülkeden, hatta yedeklerle beraber dokuz ülke diye tahmin ediyorum, startuplar, girişimler davet edildi. Bir yarışma gerçekleşti. Bu etkinliğin bir bölümüydü ve ödül töreninden sonra da biz size artık veda konuşması yapıyoruz diyebiliriz. Bu konuşmanın içeriğinde bu iki günlük etkinliğin de bir özeti yer alacak. Bu etkinliğin ne kadar önemli olduğunu, e, biraz Ömer Faruk'la konuşmak istiyorum. Ve tabii ki moveon'un bir ekibi olarak da şu anda kamera karşısındayız. Biraz da moveon için ne anlam taşıyor, bundan sonrasına nasıl etkileyecek onları da konuşacağız elbette. Ömer Faruk, önce G yirmi zirvesini değerlendirelim. Bakanımız da eşlik ettiler. G yirmi bizim ülkemiz için de önemli. Burada bulunmak bizler için de önemliydi. Ancak bakanlığın davetiyle buraya geldik. Biraz etkinlikten senin gözünden neler anlam ifade ediyor? Biraz değerlendirir misin?
G yirmi zirvesi bizim moveon olarak ilk defa katıldığımız bir zirve ve özellikle Asya pazarına ilk defa çıktığımız bir e, nokta oldu. Bizim için özellikle Sanayi Teknoloji Bakanlığı tarafından Türkiye'den gönderilen tek tarım girişimi e, olmamız büyük anlam ifade ediyor. Aslında burada ülkemizdeki birçok tarım girişimini temsil ediyoruz. Bizim için gayet güzel, gayet verimli, gayet uluslararasılaşma, uluslararası networklere girme, buradaki birçok Asya pazarındaki birçok yatırımcıyla görüşme, belki e, tedarikçi görüşmeleri, belki müşteri görüşmeleri anlamında güzel bir ilk çıkış noktası oldu diyebilirim.
Hatta şunu da eklemek istiyorum. Ee, Bakan Bey geldiğinde kendisiyle bütün Türk startuplar da bir araya geldi ve, e, uzun uzun kendimizi ifade etme şansı bulduk. Orada nasıl konuşmalar gerçekleşti?
Sanayi Teknoloji Bakanımız aslında Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanımızla beraber geldi. Özellikle bizim sloganımız elimiz klavyede, ayağımız topraktayı burada yurt dışında nasıl söylüyorsun dediler. Ee, onu da our hands on the keyboard, feet in the field diye belirttik. Gayet güzel, gayet eğlenceli bir e, süreç geçirdik.
Süper. Çok güzel kontaklar kuruldu tabii ki. Hem bakanlık nezdinde de burada bir temsil yapabilmek bizler için, e, önemli diye düşünüyorum. Şimdi Can, e, sana dönmek istiyorum. Bu noktada moveon bugüne kadar uluslararası bir camiada da bilinmeye başlamıştı. G yirmi zirvesiyle beraber çok daha fazla uluslararası olma şansı elde ediyor moveon. Biraz senin gözünden dinleyelim. Burada kurulan bağlantılar sadece bir yarışmaya girme anlamında değil, Hindistan'dan da başka ülkelerden de birçok birebir kontak kurduğuna şahit oldum. Senin elinde ne var buradan sonrası için?
Şöyle aslında G yirmi zirvesi dediğiniz gibi farklı bir etkinlik oldu. Biz Hindistan pazarını merak ediyorduk. Yakından onu keşfetmiş olduk. Ayrıca kendi alanımızda nerelere yönelmemiz gerekiyor, coğrafi açıdan Hindistan nerelere yöneliyor onları görmüş olduk.
Burada da tanıştığımız, görüştüğümüz firmalarla dönüşte tekrar kontak kuracağız. Birlikte neler yapabiliriz, neler katkıda bulunuruz onları görmek için bir araya geleceğiz. Ama farklı coğrafyaları görmek bizim açımızdan da güzel oldu diyebiliriz.
Peki e, merak edenler de olacaktır elbette. Burada bir yarışma gerçekleşti. Biz de e, tarım teknolojileri konusundaki startupların arasında yarıştık. moveon olarak bir ödül alamadık. Bu belki e, bir miktar bizi üzmüş olabilir ama çok geçici bir üzüntüydü. Çünkü burada bir şey kazandık, bir tecrübe kazandık. Öncelikle diğer startupların neler yaptığına da yakından şahit olmak önemliydi. Kategorinin kazananlarına bakıldığında öncelikle diğer şahit olmak önemliydi. Kategorinin ve yatırım alma oranlarına bakıldığında da, satış cirolarına bakıldığında da en az on beş yirmi milyon doların üzerinde ciro elde eden ve birçok da yatırım almış startup tabii ki ödülü de aldı diyelim. Bu doğal bir sonuç. Ancak bizim için kazandığımız nokta kesinlikle müthiş bir tecrübe ve ben şunu fark ettim şahsen. Ömer Faruk, sana da bu soruyu soracağım. Diğer startuplar arasında gerçekten farklı bir noktada duruyor moveon. Hem yazılım hem donanım tarafında ve oluşturduğu etki bakımından. Ancak daha henüz işin başında olduğu için belki de bir e, ödül vermediler diye düşünüyorum. Diğer startuplarla kıyaslarsak moveon nasıl bir konumda sence?
Aslında senin de söylediğin gibi abi, teknik anlamda biz yaptığımız işle hem yazılım hem donanım, bir de e, otonomi gibi, tarım gibi önemli bir noktada traktörleri değiştirip dönüştürme ile mobilite kavramının altında tarımın geleceğini biz şekillendiriyoruz cümleleriyle yıkıcı inovasyonla oldukça farklı bir noktadayız. Fakat bu tarz uluslararası etkinlikler, bizim yine daha önce de dahil olduğumuz bazı etkinliklerden de yola çıkarak bu cümleyi söyleyebilirim. Traction dediğimiz, etki dediğimiz noktaya daha çok bakılıyor. Ee, senin de biraz önce ifade ettiğin gibi diğer startupların yatırım alma oranları, aylık veya yıllık ciroları, e, satış rakamları ve benzeri gibi noktalarda onlara öncelik tanınması bu etkinlikte gayet doğal. Ben şunu da eklemek istiyorum. Özellikle ülkemiz gibi tarımın, yatırımların, startuplara bakış açısının sabah sayın bakanlarımızla da konuştuğumuz noktada aynı e, düşüncelere sahibim. Yatırımların hızlandığı, arttığı bir yerde bizim de yine Türkiye olarak e, tarım kökenimizin bir geçmişimizin olduğunu da dayandırarak düşündüğümde gelecekte çok daha iyi bir noktada olma potansiyelimiz çok yüksek. Bunu sadece döviz kuru, dolar T L olarak bakmamak lazım. Globalde insanlığa sağladığınız katkı, impact dediğimiz nokta, o etki dediğimiz nokta çok önemli. Biz aslında bunu bugünden görebiliyoruz. Bugün burada konuşulan en önemli konulardan birkaç tanesi sürdürülebilirlik, E S G, çevre, sosyal etki ve Özellikle insanlığın hayatını nasıl değiştirebileceğinizle alakalı bir şey. Bunu tabii mali konulara çok da odaklamamak lazım. Biz burada güzel bir deneyim elde ettik. Aynı zamanda şunu da eklemek istiyorum son olarak. Bizim hedefimiz öncelikli Avrupa, sonrasında Amerika. Fakat Asya pazarında görmüş, deneyimlemiş olduk. Bizim için gayet verimli geçen bir etkinlikti.
Süper. Asya Pazar için şunu da diyebilirim. Benim de birebir kontak kurduğum kişiler hemen burayla ilgili bir işbirliği yaptınız mı, bir hedefiniz var mı, ilerleyecek misiniz diye sorular yöneltiyorlar elbette. Tabii mekanizasyon oranının biraz daha ülkemize oranla çok daha gerilerden geliyor olması uyarlanabilirlik açısından biraz zor. Fakat teknolojinin şöyle bir etkisi var ve şahsi yorumum şu, moveon'un ürettiği teknoloji de daha önce Hintli bir markanın kullandığı bir cümleydi, bu hoşuma gitmişti. Teknolojinin demokratikleşmesi, yani kolay ulaşılabilmesi, düşük maliyetlere çok hassas yüksek teknolojinin kullanılabilmesini e, söyleyen bir cümleydi. Bu açıdan bakıldığında gerçekten Hindistan gibi pazarlarda da çabuk kabul görebilecek, uyarlanabilecek ve gelişebilecek bir teknolojiden bahsediyoruz. Tabii ki saydığım pazarlar e, çok daha rahat uyum sağlayabilir buna. E, özellikle başta Türkiye gelmek üzere, ardından Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri buna çok hızlı uyum sağlayacaktır diye düşünüyorum. E, Can, sana dönmek istiyorum tekrar. Burada başka ülkelerin startuplarını da gördük. E, gelişim aşamalarını gördük. Unicorn dediğimiz, yani milyar dolar seviyesinde değerlemeye ulaşmış Hindistan'ın kendi startupları da vardı. E, her birinin kurucusunu da burada dinledik. E, moveon aslında e, yeni başlayan bir startup. Hem şahsi perspektifin hem de moveon açısından değerlendirirsen geleceği nasıl görüyorsun? Dinlediğin o büyükler arasında birkaç yıl içerisinde sence olur mu moveon?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki de yani biz de istiyoruz bir unicorn olmak ve bu doğrultuda çalışıyoruz. Ama dediğim gibi Asya pazarı, Avrupa ve Amerika pazarları farklı. Tamamen stratejik bakmak lazım. Asya pazarı biraz daha temel ihtiyaçları karşılarken Av- Avrupa ve Amerika pazarları biraz daha teknolojiye önem veren yerler. Bizim de bu strateji doğrultusunda yöneleceğimiz yere göre bunun süresi uzayıp kısalabilir. Burada tamamen strateji ve ürün ön planda oluyor.
Ama umutlarımız yüksek.
Evet.
Peki. Efendim bizler e, umutla bitiriyoruz videonun sonunda. Tabii ki bir de teşekkür etmem lazım. Buraya katılan tüm startuplara bir teşekkürü borç biliyorum. Her biri ülkemizi temsil etti. İki tanesi ödül aldı. Onları da ayrıca tebrik ediyorum.
G yirmi ülkelerinin tamamı ve dokuz, zannediyorum dokuz olması lazım. Evet, misafir ülkeden döngüsel ekonomi dikeyindeki birer startup'ın yarıştığı etkinlikte ikinci olduk. Nibogo olarak ödül aldık. Çok mutluyuz.
Livogo moda endüstrisini döngüselleştirmeyi hedefleyen ve henüz daha iki yaşında olan bir startup. Bu denli büyük bir ödülde hem ülkemizi temsil ederek bunu alıyor olmak hem de bu etkinlikte bu şekilde onurlandırılıyor olmak çok çok değerli. Geleceğe dair heyecanlıyız. Bakalım.
Öncelikle çok mutluyuz. Yani hem ülkemiz adına hem de A P I'ye inanan yatırımcılarımız ve ekibim adına ben gerçekten çok mutluyum. Gururla bu ödülü aldım. Şunu söyleyebilirim, dört yıldır bilimsel araştırmalarla, pek çok aslında zorluklarla bu ürünü geliştirdik ve geliştirmeye devam ediyoruz. Bir taraftan bizim kurucumuz Ayşe Şule Bilgiç, bir taraftan ben, bir taraftan ekibimiz gerçekten çok startup anlamında zor ama güzel günler geçirerek bu ödülü aldık. Bu ödülün aslında bizim için en önemli tarafı yaptığımız işin ne kadar doğru olduğunu bir kez daha tüm dünyada görmüş olduk. Şu anda bu ödül G yirmi ülkeleri arasındaki eğitim teknolojileri alanındaki en iyi aslında startupların seçildiği bir yarışmaydı ve biz ikinci olduk. Umarım bundan sonra birincilikler gelecek, arkasından unicorn ve dekakornlar gelecek. Ama gerçekten bu ödülün aslında en keyifli tarafı dört yıllık emeklerimizin karşılığı dünya tarafından onaylandı. Bu da bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Ekibim adına herkese teşekkür ediyorum.
Ödülü hak ettiler gerçekten ve ülkemizin de adını andılar, sahneye çıktılar, ödüllerini aldılar. Bizleri davet eden bakanlığımıza, e, ev sahipliği yapan, e, koordine eden tüm yetkililere buradan bir teşekkürü borç biliyoruz. Tabii ki kıymetli vaktini ayırıp bu videoyu da izleyen sizlere de teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın efendim.